kırk altı yıldır kapalı olan Kıbrıs'taki Maraş. bin dokuz yüz altmış üç bin dokuz yüz yetmiş dört yıllarında en hareketli günlerini yaşadı. Bir dönem Akdeniz'in eşsiz turizm merkezlerinden biriyken ıssız bir bölgeye dönüştü. Maraş bin dokuz yüz yetmiş dörtteki Kıbrıs Barış Harekatı'ndan sonra yerleşime kapatılıp askeri bölge ilan edildi. Buradaki otellerin on iki binden fazla yatak kapasitesi vardı. Dünyanın ilk yedi yıldızlı oteli de yine bu bölgedeydi. üç buçuk kilometre uzunluğunda altın rengi kumsalıyla dünyaca ünlü yıldızların tatil için tercih ettiği ilk yerlerden biriydi. Caddelerindeki dükkanlar dünyanın en pahalı markalarına ev sahipliği yapıyordu. Lüks otomobil modellerinden mücevherlere kadar her şeyin satıldığı bu mağazalar hala o günlerden izler taşıyor. Görüntüler geçen yıldan. iki bin on dokuzda yani kırk beş yıl aradan sonra gazetecilerin bölgeye girişine izin verildi. Kapalı Maraş'ta konut ve iş yerlerinden oluşan sekiz bin dört yüz bina var. Tüm bu yapılar beş buçuk kilometre karelik alanda yer alıyordu. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti yönetimi şimdi Kapalı Maraş bölgesini yeniden yerleşime açmak için çalışmalarını hızlandırdı.
bin dokuz yüz yetmiş dörtten bugüne kırk altı yıl geçmiştir. Çok uzun bir süredir. Bu kırk altı yılda orası harap olmuştur. Hayalet şehri haline gelmiştir. Büyük bir nimet değerlendirilmiyor ve eski sakinleri de bundan mağdurdur. Bu artık yazıktır ve bu, bu saatten sonra açılması gündeme gelir. Bizim hükümetimiz ilk gününden bugüne bunu gündeme getirmiştir. Ve bir bakıma ezberi bozmuştur ve diyoruz ki burası açılması lazım. Bunun altyapısı yapılmıştır. Hukuki düzenlemeleri de hazırdır.
Doğu Akdeniz'de ard arda kritik hamleler yapan Ankara'da düğmeye basmış durumda. Maraş'ın turizme açılmasıyla Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin özellikle ekonomik açıdan daha da güçlenmesi bekleniyor. Peki mülkiyet tartışmaları ne olacak? Kıbrıs Vakıflar İdaresi, Maraş yüzde yüz Osmanlı vakıf malı diyor. Geçmişte İngiliz idaresi burayı Rumların ve Rum Kilisesi'nin üzerine geçirdi ancak bu uluslararası hukuka aykırıydı. Maraş'ın vakıf malı olduğu mahkeme kararıyla da tescillendi. Kıbrıs Vakıflar İdaresi'ne göre yetmiş dört öncesi Maraş'a yatırımı olanlar sözleşmeyle binalarını kullanıp iş yapabilecek.